Arçil ve Şota sıkı birer karateciymiş de haberimiz yokmuş. Gürcü ikizler geçtiğimiz hafta bir karate salonuna giderek siyah kuşak elbiselerini giydiler. Şota elbiselerini giyer giymez Arçil'i kızdırmaya başladı. Ardından karşılıklı selamlaştılar ve minder üstünde kapıştılar. İlk hareket Arçil'den geldi. Şota hiç vakit yitirmeden hemen karşılığını verdi.
Arçil, haftada kaç gün geliyorsunuz bu salona?
Ardından Gürcü ikizler başlıyorlar Japon karateciler gibi bağırmaya. Ancak Arçil susmak bilmiyor. İkizlerin karate macerası Şota'nın bir mesajıyla sona eriyor.
Yeni senede takımlar dikkat etsin.